İyi de bir gecede nasıl hallettiniz?
Firuze'nin beyaz bir elbisesi vardı.
Annem ben onu ne zaman giysem kızım maşallah gelinlik giymiş gibisin <laughs> derdi.
İşte benim de oradan aklımda kalmış böyle birkaç bir şey ekledim, gelinliğe benzetmeye çalıştım. Gerçekten beğendin değil mi?
Beğenmez olur muyum Leman teyze? Bayıldım. Ben sizin hakkınızı nasıl öderim?
Asıl ben senin hakkını nasıl öderim? Yusuf'umu o kadar mutlu ediyorsun ki.
Keşke ablam da Yusuf'un beni ne kadar mutlu ettiğini görebilseydi. Özür dilerim. Ben sürekli konuyu açıp sizin canınızı sıkıyorum belki ama benim çok ağrıma gitti. Biz ablamla annesiz babasız büyüdük. Birbirimizin evi, ailesi olduk, yuvası olduk. Ama yaptıklarından sonra benim en mutlu günümde yalnız başıma bıraktı beni.
Ne özürü kızım? Böyle bir şey için özür dilenir mi? Allah yukarıda Yusuf'uma söyledikleri kanıma dokundu ama benim asıl gücüme giden Müjgan'ın sana yaptıkları. Ama bak gör, er geç hatasını anlayacak, yine senin arkanda duracak.
İnşallah Leman teyze. İnşallah.
Gönül, bak sakın kendini eksik ya da yalnız hissetme. Firuze neyse sen de benim için olsun. Gelinim değil kızımsın benim. Bunu sakın aklından çıkarma.
<clears throat> Hem zaten bu düğünde yalnız olan bir kişi var. O da abim. Çünkü ben tereddütsüz kız tarafıyım.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.